Bazı insanlar hayatlarındaki kişilere o denli alan açarlar ki sonunda kendilerinin yerleşip yeşereceği bir alan kalmaz. Peki bir insan kendinden neden bu denli vazgeçer? Kendi varoluş sorumluluğunu alma cesaretini göstermek, ötekilerin hayatlarına dahil olup sürüklenmeyi tercih etmekten daha zordur. Esasında bunun için ödenen bedel daha büyüktür. Ancak kişi kendi hayatını yaşayıp bunun sorumluluğunu üstlenmektense başkalarınınkini yaşayıp benliğine inebilecek darbelerin riskini indirgeyebileceği sanısına kapılır. Ancak bir de madalyonun öteki yüzü vardır. Kendi hayatına kök salamayan birey bunu doyurucu deneyimlerden de vazgeçerek öder. Sonunda da kendine yabancılaşır. Hayattan ne istediğini bilemez çünkü kendine yüzünü çevirmiştir. Bu yüzden sahip olduğunu düşündüğüne, yani ötekine sıkıca sarılır. Onu bırakmak kendine yaptığı yatırımların boşa gitmesi anlamına gelmektedir. Onsuz beslenip nefes alacağı yer kalmayacağını düşünür. Bütün çabasını onu dizginleyip kontrol altında, denetimi içinde tutmaya harcar. Çoğu zaman mağdur rolünde de olsa bu kişiler asıl niyetleri bilinç dışı olarak kendi bağımlılık ihtiyaçlarını doyurmaktan öte değildir. İçinde şişirdiği öteki balonunun patlamasından ve nefessiz kalmasından korkar. İşte bu yüzden bir türlü büyüyemez, hep onun adına karar verecek ve yaslanabilecek birine ihtiyaç duyar. Hayatına bir türlü yön veremez. Bu işleyişin çoğu zaman bilinçli olarak ya farkında değildir ya da bunu kendince gerekçelendirir. Ancak sistem bu gerilimi deşarj etmek için kendince bir yol her zaman bulur. Bu ya anlamsızlık ve boşluk duyguları ile kendini gösteren kaygı nöbetlerine, ya içinden çıkamadığı zorlantılı ve yineleyen düşünce uğraşlarına, ya da içindeki duygusal boşluğu doldurmak için sürekli bir şeyler tüketmeye ya da bedeninin bir yerinden sızıp dışa vuran fiziksel semptomatik görünümlere bürünür. Fakat hangi şekli alırsa alsın ifade etmek istediği açıktır. Şöyle der: beni koyduğun kafesten çıkar, kendi yaratıcılığını ve üretkenliğini ifade etmene izin ver. Var olabileceğin bir alan aç. Bütün bunlar bunun çığlığından bir başkası değildir.